Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, İstanbul'da önemli mekanlardan birisinde bulunuyoruz. Şişli'de böyle bo- <laughs> böyle boktan bir yer, böyle boktan bir yerde. Şuraya bakar mısınız ya? Şu rezilliğe bak. Kaldırım taşları. Arkadaşım şuraya bakar mısın? Kaldırım taşları ortada. Böyle bir şey yok.
Lazım. Yani sistemi kuruyorsunuz, organizasyonu getiriyorsunuz, burada işçileri buraya getirtiyorsunuz ama sonucu yok. Yani buna yeni yönetmelikler çıkıyor, bir şeyler yapılması lazım. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Bu işi durdurun.
Kaldırın taşları, kaldırın taşları, kaldırın taşları. Bu taşları kaldırın. Kaldırın taşları.